Eso bugün ne yapıyoruz abi?
Bugün çok pis şeyler yapıyoruz.
Niye Eso? Bana sorsana. Niye Eso?
Sus lan sen.
<laughs> Sorsana, niye Eso?
Niye Samet'e sormuyorsun?
He?
Samet biliyor mu ne yapacağımızı gözüm? He?
Havalimanı.
Ha biliyormuş lan
Ne haber?
Oo!
arkadaşlar, alkışlayın lan.
Ne haber?
Alkışlıyor.
Alkışlayın beyler.
Alkışlayın abi, alkışlayın, alkışlayın.
Alkış. Alkış.
Alkışlıyoruz abi şu an.
Alkışlayın abi.
Ben Oğuz alkışlamadın lan sen.
Abi.
Ha, niye alkışlamıyorsun?
Ney lan?
Alkışlamadın sen. Duydum ben seni.
Oğlum ben gerçek hayatta alkışladım, saçmalama.
Aa! <laughs> Abi
<laughs> Allah'ım yarabbim.
Abi ikisi birlikte öldü. Ha, hoş geldin.
Aynen abi.
Hoş geldiniz gençler. Nerede kaldınız?
<laughs>
Kaan abi.
Samet nereye gidiyorsun kardeşim?
Ha?
Samet küstü.
Abi Kaan abi.
Efendim kardeşim.
Abi burada bir uçak yükselecek. Burada bir havalimanı uçacak.
Havalimanı uçacak.
Öyle söyledik.
<laughs> Aa onu yapayım dedim, olmadı lan.
Arkadaşlar.
<laughs>
Arkadaşlar bir şey söylemeyin, o gider kendi kendine.
Abi burada bir liman yükselecek. Burada bir liman yükselecek.
Tamam tamam.
Ruhumuz fakir oğlum.
<laughs> Baba yükseliyor.
Yükselecek mi?
Oğlum.
Burada ben patlayacağım. <laughs>
Arkadaşlar yumurta atın yumurta. Yuh.
Adam Ali
Yuh.
Yumurta.
Kamiloğlu oldu ama.
Vallahi. O zaman arkadaşlar isterseniz başlayalım çok fazla
Tamam bro.
Hadi abi.
beklemeden havalimanımızı. Hazır mıyız hepimiz?
Hazırız abi.
Vallahi hazırız bro.
Hı hı.
Ha, şurada
Hı hı.
O zaman
şöyle
Aynen.
3, 2, 1.
İsmet ben de 100.000 olayım.
Ah.
Esat uçtu.
Ah be.
<laughs>
<laughs> Uçtum geldim.
Arkadaşlar sonunda bitirdik. Ne düşünüyorsunuz?
Çok mutluyuz.
Hemen yorumlar alalım.
Valla bir saat
Bence
Efsane oldu.
olmuş burası şaka maka.
Efsane, efsane, efsane.
bence de çok güzel olmuş.
Baya güzel olmuş.
Katılıyorum.
O zaman bekletmeden girelim mi abi içeri yavaştan?
Hadi abi.
Girelim hadi.
Ay bekletelim abi, biraz heyecan olsun.
Aynen. Tamam, sen ağır çekimde git Samet.
<laughs> Burası
Hemen şu önce abi birlikte ilerleyelim isterseniz arkadaşlar.
Girişten başlayalım hadi bak.
Eso gitti, X-ray'den <laughs> geçti bile.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Gel gel buraya.
Buyurun. Buyurun.
Oğlum.
Buyurun.
Kanka bak car parkı gösterelim bir, araba parkını.
Aynen aynen Eso bir gel.
Ha doğru, dur.
Oğlum niye her şey burada İngilizce lan?
Parkın.
Ha Türkçe şey de var.
Abi burası araba parkı. Geliyor park ediyorsunuz. Uçağınıza gitmeden önce parkınızı yapıyorsunuz.
Bu adam niye arabanın içinde hacı?
Önde.
O daha yeni gelmiş ya da gidiyor. Hangisini seviyorsan.
O gidecek abi birazdan.
Bence çok güzel olmuş.
Hadi gel.
Çiçekler de güzel olmuş.
Otomatik kapı daha takılmadı galiba.
Arkadaşlar ben burada X-ray cihazı geçin bakayım, bakıyorum.
Tamam geçiyorum.
Tamam, Oğuz üzerinde bir şey yok.
Tüt tüt.
Eso üzerinde bir şey yok. Anka üzerinde bir şey yok.
Abi üzerinde bir şey yok dedin. Abi kazan var. <laughs>
Alayım abi kozanı. Samet sen geç abi.
Ben buradan geçsem oğlum sen bir şey bulacağım ben de.
Hayır abi.
<laughs> Sen ben
Geç geç kanka sen geç. Samet öttün abi, bir daha geç. Öttün öttün, geç bir daha.
Ya. Kemeri çıkarmamışımdır.
Kemeri çıkar Samet.
Bak kemeri çıkarttı verdi bana. Al kemer.
Geç Samet. Dülüt. Samet ötüyorsun kanka.
Abi akbil basmıyorum.
<laughs>
Kanka. Kanka üzerinde ağır madde bulunuyor diyor. Bu ne?
Ağır madde.
Ağır madde ne lan? Şş, ne yaptın oğlum?
Bilmiyorum.
Kilo aldım ondan.
Ne taşıdın yanında?
<laughs>
<laughs> Neyse gel geç hadi.
Ulan her şeyi bana attınız ha, üstüme attınız.
Yan
<laughs>
Abi alt katı burayı ben yaptım çoğunu. Burada neler var derseniz hani
Ya, yarasa neyi var abi?
Yarasalar niye var abi?
gift shoplar olur ya olsan, hediye dükkanları işte filan. Ondan sonra oturma yerleri.
yarasayı mı satıyorlar?
Abi yarasalar tamamen süs.
Anladım güzel.
Ha.
Vay be.
Hemen şu üst kata çıkalım.
Hepsi hava yolları.
Orada Eso'nun kafeteryası var arkadaşlar. Gelin bakalım. Burayı da Eso yaptı.
Hacı bir dakika. Bir şey söyleyeceğim. En dandik firmaları koymuşsunuz. Turkish Airlines nerede?
Turkish Airlines var abi.
Airlines.
Ben göremiyorum hacı.
Türk Hava Yolları nerede?
Türkiye Airlines.
Ay.
Anka hemen tuvaleti kullandı bu arada arkadaşlar.
Sponsorumuz. Ya, söyleseydin ya tuvalette olduğunu, girdik.
Evet.
Baktım sadece ya.
<laughs> Allah kahretmeyin.
Lan neredesiniz oğlum?
Yukarıda.
Kafeteryayı çok beğendik.
Sen neredesin?
Oğuz bilmiyor daha. Oğuz gel gel. Üst katı görmedin ya.
Lan üst katı mı var oğlum oranın? <laughs>
<laughs> Nereye çıktın oğlum, gel.
Neredesin lan?
Lan nereden çıkılıyor?
Burada bak. Bak.
Buradan gel.
Oğlum havalimanında
Gel gel.
Oho.
kayboldum ya. Anons verdirmeye çalışıyordum.
Gel.
<laughs> Anons verdim.
6 yaşında bir çocuğumuz.
<laughs> Ulan sen.
<laughs> Han kanal kaybolmuştur.
Aa güzelmiş. Hani tuvalet nerede?
Kapa kapa girmeyin.
Oğlum bu ne lan?
Ne tuvalet merak ettim.
Şalter koymuşlar tuvalete.
Allah Allah.
Oğlum sifon işte o sifon.
Ha, lan ne sifonu buraya mı yapıyorsun oraya mı yapıyorsun?
<laughs>
Oturup düşünmelik yer var.
İstediğin yere.
<laughs>
Arkadaşlar aşağı gelelim şimdi. Buradan ikinci X-ray'den geçiyoruz.
Şunlar Kaan'ın yaptıkları.
Dürüt.
Meşaleyi.
Samet öttün kanka.
Lan daha geçmeyeyim. <laughs>
Öttün bro. Öttün.
Şuradan geçeyim o zaman.
Vay.
Dürüt. Samet ötüyorsun kanka.
Abi Allah'ını seversen oradan geçtim buradan niye ötüyorum?
Kanka.
Geri mi koydum? <laughs>
Bro ağır madde şey taşıyormuşsun yine.
Ağır madde nedir ya? <laughs> Demir mi taşıyor?
Dur ayakkabımı çıkarayım bari.
Gel gel.
Kanka sen çok ıspanak yemişsin. Vücudunda demir birikmiş ondan ötüyorsun.
Olabilir bak, doğru.
Oo.
Evet arkadaşlar.
Şimdi hacı bir dakika, bir dakika.
Helikoptere bak. Oha. Oha.
Buranın mimarı ben olduğum için ben konuşayım sürekli, sen olmaz. Biz buraya Ankara'ydı Samet ve ben pisti yaptık.
Tamam hadi.
Pistte gece ışıklandırması bir harika. Sabah ışıklandırması işe tabii ki de canım.
Geceyi alalım. Geceyi alalım.
Gördüğünüz gibi gece istediğiniz boyutta aydınlatabiliyor.
Oo.
Burada kırmızı çizgiler ise sınır. Yani uçak bunun dışında eğer inmeye kalkarsa çarpacak. Yani burada inmeye başlarsa rahat rahat inecek, rahat rahat kalkacak. Böyle bir alan yaptık. Burada da küçük helikopter ve işte zengin kişilerin helikopteri insin diye.
<laughs> Koyun.
Böyle. Bu hayvan kurtarıcısı onlar.
Bu koyun ne yapıyor? Sen açıklar mısın?
Hayvan kurtarıcısı.
Ha.
Aynen, hayvan kurtarmışlar.
Hmm.
O.
Hayvan ölmeye çalışıyor şu an.
Yo yo.
<laughs> Öldürün beni diye kafasını vuruyor.
Abi o zaman arkadaşlar uçağı da ESO yapmıştı. ESO kanka sen uçağa geç abi, bizi bir alıver içeri.
Oğlum vurmayın hayvanı.
Nasıl şey yapıyor?
Gelin abi. Gelin abi. Gelin abi.
Aynen.
Uçağın iç mimarisi bize ait.
Evet.
Abi vardır
Evet.
Aynen.
ya böyle inat eder. <laughs>
Buyurun abi.
Durun abi.
Buyurun abi. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz
Hoş
Hoş bulduk.
efendim.
Aa,
Buyurun abi,
bulduk.
çok
Hoş geldiniz.
buyurun abi, buyurun.
güzel yapmış Han kanal.
Hoş geldiniz.
Aa çok güzel.
ESO hostes misin pilot musun?
Düğünümüze hoş geldiniz. Ben hem hostes hem pilot abi.
Geçin, geçin arkadaşlar.
Ekonomi mi?
Ha burası ekonomiymiş arkadaşlar.
Aynen.
Aynen.
Ekonominin rengi biraz daha böyle kahverengi falan, böyle ilginç.
Vay, burası da business'mış.
Burası biraz daha zengin, kırmızı halı.
Bura kırmızı halı.
Abi şurada radarlara bakın.
Aa.
Radarlar gerçekten efsane.
Hemen
Çökeyim şöyle, çök
Oğuz.
bakalım abi.
çök çök.
Oha.
Oğuz kaldırıyoruz hadi.
Ha, iyiymiş.
Hadi.
Gel
Kaldır kaldır.
Kaldırıyor musunuz arkadaşlar? O
hadi.
Hadi.
zaman ben oturayım bir dakika.
Kaldır kaldır.
Oturun arkadaşlar.
Ya dur.
Ankara'da hostes olsun abi.
Esat ne oldu, elektrik mi yok yine?
Hadi abi. Şey ya benzin koymayı unutmuşuz ya.
Ya benzin.
Ankara'ydı. Biletimi almadın.
Uçak benzin de uzun süre şey olur.
Biletler girişte kontrol ediliyor abi.
Oğlum sen ekonomisin, geç lan yerine. Şş, ekonomisin.
<laughs> Sen arkaya git arkaya. Sen
Git lan burada.
Nasıl ekonomi ya?
çakallık etme.
Lan kapıyı kırdı bak.
Eso nereye gitti lan? Ha, uçağa tuvalet yapmışlar.
Çıkın fakirler, ekonomiye gidin oturun.
Fakir her sene oradasın. Sen hatta dışarı tuvalete gitsene.
Fakire tuvalet yok, çık dışarı.
Kanat senin arka taraf. Daha da arka abi.
Abi biri kapatabil...
Eso bir şey yapsana kanka. Bir dakika bir dakika arkadaşlar. Eso uçağı kullanırken pilotlar bir konuşma yapıyor.
Heh.
Yapsana abi onu.
Tamam hadi geç dur. Kokpite geçeyim.
Sen yerine geç, ben de şey kontrol yap.
Kokpite geç abi. Geç kokpite.
Kanat senin bir tık arka.
Sayın yolcularımız, yerinize oturunuz.
Bir arka.
Bak
<laughs>
Samet Bey.
otur diyor sayın yolcu.
Oğuz ne yapıyor?
Ağır maddeli. Ağır maddeli yolcu. Bir dakika o niye oraya geçiyor abi?
Esat anlat anlat.
O niye VIP?
Ben
O
O VIP.
VIP'yim. Bana.
Abi
o takım
Geçti oturdu, ben de otururum o zaman.
oğlum.
Ağır maddeliyim ben.
o takım elbiseli abi.
Aynen.
Oğlum adı üstüne takım elbise.
Şşt, beyefendiciğim siz niye uçakta böyle şey yapıyorsunuz? Kaldırmaz uçağı pilot. Geç arkaya.
Yürü.
Kaldırmam o.
Tamam
Yürü yerine.
Kaldırmaz ha.
tamam. Tamam geçtim geçtim.
Sen de geç.
Of arkadaşlar pilotum, pilot bey, ben yardımcı pilotum.
Tamam.
Evet.
Öz.
Gel kanki otur.
Öf, ya bunlarla çekin.
Bari şuraya oturayım ya. Şuraya oturayım bari.
Hadi otur.
Bir dakika, pilotumuz konuşacak arkadaşlar, bir dakika.
Evet arkadaşlar.
Buyurun pilot bey, hazır, uçak hazır.
Beyler bayanlar hepiniz
Şş, dur bir dakika arkadaşım. Arkadaşım kapımı görmedin arkadaşım.
uçağımıza hoş geldiniz.
Susun ya, pilot şey yapıyor.
Yolculuğumuz Minecraft Airplane'den End Airplane'e doğru olacak.
Ende gidiyormuşuz arkadaşlar.
Otur otur.
Uçağımız en fazla 40.000 fitte uçuş yapıp olacak ve yolculuğumuz 1 saat sürecektir.
Nereye gidiyorsun?
Hepinize iyi uçuşlar diliyorum.
<laughs> Ne yaşıyor sordu o.
<laughs>
<laughs> Pilot ne yaşadın orada? Bir anlatır mısın bize?
Bir dakika. Hostes kimdi hostes?
Ben.
Ben bir portakal suyu alabilir miyim?
Ya abi ben <laughs> buna bir şey vermeyin arkadaşlar ya.
Git kendine al. Takım elbiselisin diye sen kendine ne zannettin?
Vermeyin abi.
Uşağın mı var senin
Abi
Oo.
burada?
müşteri her zaman haklı değil midir?
Değil.
Lütfen.
Ne müşterisi ve yolcusun sen.
Kal orada.
Kapat.
Oğlum uçağı yıkmayın lan.
<laughs> Pardon arkadaşlar.
Portakal suyu.
Hadi çıkalım abi, hadi çıkalım abi.
Hadi abi. Ben şöyle bir uzaktan göstereyim.
Abi.
Gerçekten ilk defa Minecraft'ta bir havalimanı yaptık.
Aynen.
Efsane oldu. Şurada da çok güzel bir Türk bayrağımız var. Bunu daha demin göstermek fırsat olmadı.
Ay. Arkadaşlar 10 numara oldu. 5 köfte oldu. Çok iyi oldu.
Abi çok güzel olmuş ya.
Kesinlikle abi.
Hepiniz elinize sağlık. Teşekkür ediyorum hepinize.
Köfte deyince Nusret'e baktım ya. <laughs>
Ben de tamam diyecektim. Aç inen yolculara Nusret'i tavsiye ediyoruz.
Tabii canım. Nusret zaten fazla para verdirip buraya yaptırttı.
Evet.
Vay.
Ha.
Minecraft Airplane yaptırdı.
<laughs> Tabii canım, o verdi para.
Arkadaşlar o zaman videoyu kapatalım mı istersiniz? Artık çünkü çok uzun oldu.
Hadi abi.
Bir saat olmuş arkadaşlar yine. Yorulduk hep beraber.
Aynen.
O zaman abi kim kapatmak ister videoyu? Hadi.
Ben kapatabilir miyim?
Kapatalım.
Kapatsın.
Arkadaşlar ilk öncelikle bir şey söyleyeceğim. Ben hani bir haftadır video atmıyorum.
Evet.
O hastalığım ve şey içinde Minecraft bozuktu. Onun için video atmıyordum. Ama şimdi yeniden tekrardan atmaya başlayacağım.
Evet. Evet.
İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bütün Han kanala, Anka Lady'ye, Eso'ya, Gitarist TV'ye teşekkürler geldikleri için, böyle havalimanı yaptıkları için. İzlediğiniz için çok teşekkürler.
Like atın, like atın, like atın, like atın.
Hoşça kalın. Bay bay. Like, like.
Hoşçakalın arkadaşlar.
<laughs> Hoşça
Görüşürüz.